Değerli arkadaşlar, merhabalar. Bugünkü dersimizde yüzde problemlerine başlayacağız. Bugün yüzde problemlerinin birinci bölümünü inceleyeceğiz. Burada yüzde alma e, problemlerinden bahsedeceğiz. Evet.
Şimdi değerli arkadaşlar, yüzde alma problemlerinde temel olarak şu bilgilerin bilinmesi lazım. Mesela X sayısının yüzde A'sı kaçtır denildiğinde ifademiz şu: X çarpı A bölü yüz sorulmakta. Soru şu şekilde olursa yüzde A'sı Y olan sayı kaçtır? O zaman bir sayı varmış. Diyelim ki P olsun. Bunun yüzde A'sı alınmış ve Y bulunmuş. Burada e, benim amacım P sayısını bulmak olduğu için içler dışlar çarpımı yaparsam P çarpı A eşittir yüz Y. Her iki tarafı A'ya böldüğümde cevabım P eşittir yüz Y bölü A olur. Ee, başka bir yoldan kısaca şu şekilde yapabiliriz. Bir yüzde arkadaşlar daima kesir şeklinde belirtilir. Kesir şeklinde. Kesir kısmı verilen bir sayının tamamını bulmak için, kesir kısmı verilen bir sayının tamamını bulmak için bunu işçi problemlerinde görmüştük. O sayıyla kesri ters çevirip çarparız. Evet. Bu şekilde. Yüzde A'sı dediği için A bölü yüz, o Y sayısıyla A bölü yüzü ters çevirip çarparsak o sayının tamamını bulmuş oluruz. Şimdi arkadaşlar sorular üzerinde ben bunu hem denklem yardımıyla hem de orantı yardımıyla sizlere anlatacağım. Evet, ilk sorumuzda dersimize başlayalım. üç bölü sekizin yüzde karşılığı kaçtır? Arkadaşlar mesela diyelim ki yüzde kırk beş denildiğinde bu şu şekilde gösterilir. kırk beş bölü yüz. Yani yüzde karşılığı demek o kesrin paydasını yüz yapmak demektir. Bunu iki şekilde hesaplayabiliriz. Bir, bakın payda sekiz olduğu için sekizi ben neyle çarparsam payda yüz olur? on iki buçukla. on iki buçukla genişletirsem kesri on iki buçuk çarpı üç otuz yedi buçuk bölü yüz olur. Bunun da yüzde karşılığı yüzde otuz yedi buçuk şeklinde gösterilir. Orantı yardımıyla şöyle hesaplarım. Sayının tamamı sekizdir. Orantıyla e, çözeceksek soruyu sayının tamamı yüzde yüz demektir. yüzde yüzü sekiz olan sayının yüzde kaçı üçtür dememiz gerekir. Evet. Yani sekizde üç ise yüzde kaçtır? İçler dışlar yaparsam üç yüz bölü sekiz olur. Ya da üç çarpı yüz bölü sekiz. dörde bölelim iki, dörde bölelim yirmi beş. yetmiş beş bölü iki o da eşittir otuz yedi buçuk olarak bulunacak. Evet, orantı yardımıyla da bu soruyu bu şekilde çözebiliriz. Diğer bir sorumuz. yüzde otuzu altmış olan sayı kaçtır? Sayı x olsun. Sayı x olsun. Evet. yüzde otuzu altmış olan sayı. Evet, x'in yüzde otuzu altmış olacakmış. Buradan değerli arkadaşlar şöyle sadeleştirirsek. Evet, buradan yirmi olur. X eşittir on çarpı yirmiden iki yüz olarak bulunur. Daha başka şekilde orantı yardımıyla şöyle çözebiliriz. yüzde otuzu altmış olan sayı kaçtır demek, sayının tamamını soruyor demektir. Yani yüzde yüzünü. Doğru orantıdır daima. yüz çarpı altmış bölü otuz şeklinde ifade ederiz. Evet. Ve buradan gene cevabımız iki yüz bulunur. Bir başka yol, bütün yolları gösteriyorum ki arkadaşlar hani problemlerde çözerken en pratiğini siz kendiniz e, seçin yollar arasından. Başka bir yol şöyle. Sayı yüz x olsun dersiniz. Sayı yüz x. En sık kullanacağımız bu. Kar zarar problemlerinde özellikle. Sayı yüz x olsun. yüzde otuzu, yüz x'in yüzde otuzu, yüz x dememin sebebi yüzdesi en kolay alınan sayıdır yüz x. yüzde otuzu otuz x. altmışmış zaten. Evet, x buradan iki çıkar. X gördüğümüz yere ikiyi yazarsak sayının tamamı iki yüz olarak bulunacak. Diğer bir sorumuz. yüzde on beş fazlası iki yüz otuz olan sayı kaçtır diye sordu. O zaman şöyle yapabiliriz. Sayı yüz x olsun deriz. yüzde on beş fazlası bu sayının yüz on beş x yapar. Bu iki yüz otuzmuş. yüz on beş ile iki yüz otuz iki kat olduğu için her iki tarafı yüz on beşe bölersem x buradan iki çıkar. Evet. Buradan iki yüz bulunur. Başka bir şekilde bakın, eğer yüzde olarak fazla ya da eksik ifadesi kullanılıyorsa arkadaşlar ortada her zaman yüzde yüz bulunur. Fazlasını ekleriz, eksiğini çıkarırız. Dolayısıyla yüzde on beş fazlası diyerek bana yüz on beşin karşılığı verilmiştir. iki yüz otuz. Tamamı nedir? Yani yüzde yüzü nedir diye sorduğumuzda yüz ile iki yüz otuzu çarpar yüz on beşe böleriz. Şunlar iki kat olduğu için cevabımız iki yüz olarak bulunacaktır. Evet. Diğer bir sorumuz.
yüz kırk sayısı seksen sayısından yüzde kaç fazladır? Değerli arkadaşlar, bu tarz soruları daha çok grafik problemlerinde e, görürüz. Onun için dikkat edelim. Önce şu, şu şekilde anlatayım. yüz kırk sayısı seksen sayısından yüzde kaç fazladır? Hiç yüzdeyi karıştırmadan önce miktar olarak fazlalığı bulalım. yüz kırk sayısı seksen sayısından altmış fazladır. O zaman ifade şu. Bakın yüz kırkı hiç karıştırmayın. yüz kırk sayısı seksen sayısından altmış fazlaymış. seksenden altmış fazladır yüz kırk. Yüzde kaç fazladır? Evet, direkt ifade bu. Yüzde altmışı çarpar seksene böleriz. Şu sıfırlar gitti. dörde böldüm iki, dörde böldüm yirmi beş. altı ile ikiyi sadeleştirdim üç. yirmi beş çarpı üçten cevap yetmiş beş olarak bulunur. Başka bir şekilde şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Gene orantı ama e, bunlar genellikle öğrencilerimiz tarafından hatalı çözülür. Neden? Şu şekilde mesela seksende altmış fazladır diye sorulur. Bazen yüz kırkta altmış fazladır diye sorulur. Onun için orantı yanlış çıkabilir. Bunun kontrolünü şu şekilde yapabilirsiniz. Daha doğrusu bu tarz soruları şu şekilde çözebilirsiniz. Önce e, yine yaptığımız gibi fazlalığı bulursunuz. yüz kırktan sekseni çıkarın. altmış fazladır deyin. Bakın. Burada iki tür orantı kurulur öğrenciler tarafından. yüz kırkta altmış fazladır, yüzde kaç fazladır? Ya da seksende altmış fazladır, yüzde kaç fazladır şeklinde iki tür orantı kurulur. Bu orantılardan biri doğru, biri yanlıştır. Kontrolü nasıl yapacağız? Fazladır diye sorduğu için üstteki sayıları topladığınızda sorunun büyük sayısını bulmalısınız arkadaşlar. Evet, tekrar ediyorum. Fazladır diye ifade ettiğinde üst, üst satırda bulunan sayıları topladığınızda, bakın fazladır eklemek demek, topladığınızda her zaman sorunun büyük sayısını bulursunuz. Ya da şöyle genelleyelim, soruda geçen diğer sayıyı bulursunuz. Öyle söyleyelim. Bakın yüz kırka altmış eklerseniz fazladır dediği için iki yüzü bulursunuz. iki yüzün soruyla bir alakası yok. Dolayısıyla bu orantı yanlış. Evet, buradan doğru orantı yaparsınız yine yüzde altmışı çarp seksene böl. Bunun cevabı da biraz önce gördük, yetmiş beş olarak bulundu. Evet, diğer bir sorumuz. yüz sekiz sayısı yüz seksen sayısından yüzde kaç azdır? Biraz önceki gibi çözelim kontrollü. Azdır dediği için bakalım ne kadar az? yüz seksenden yüz sekizi çıkardım. yetmiş iki az.
O zaman benim bu soruyu şöyle e, kurmam lazım orantı şeklinde. yüz seksenden yetmiş iki azsa yüzde ne kadar azdır? Bakın azdır deyince bu sefer çıkarma yapmamız lazım. Üst satırdaki sayıları çıkardığımızda sorumuzun diğer sayısını buluyoruz. Evet, bu şekilde kontrol edebiliriz. Fazladır dediği zaman toplayınca sorumuzun bir sayısını, azdır deyince çıkarınca sorumuzun diğer sayısını buluruz. Doğru orantı yüz çarpı yetmiş iki bölü yüz seksenden şu sıfırları atalım. Şöyle sadeleşir dört kere. on çarpı dörtten cevabımız yüzde kırk azdır olarak ifade edilir. Evet. Şimdi bu tarz ifadeler arkadaşlar, yani bu e, orantının kontrolü biraz sonra çözeceğimiz sorularda çok faydasını görürsünüz. Çünkü harfe bağlı olarak sorulursa genellikle yanlış yapılan bir soru tipi olur. Evet, diğer bir sorumuz. A ve B birbirinden farklı sayılardır. Dikkat edin. A artı iki B sayısı A eksi B sayısından yüzde kaç fazladır? Önce fazlalığı bulalım. A artı iki B'den A eksi B'yi çıkaralım. Eksiyi paranteze dağıttığımda A artı iki B eksi A artı B bulunur. Eksi A artı A'yı götürür. üç B fazlaymış. O zaman şöyle kurmamız lazım. A eksi B'den üç B fazlaysa yüzde kaç fazladır? Bakın üst satırdaki sayıları topladığımızda fazladır diye sorduğu için topladığımızda sorunun diğer sayısını yani A artı iki B'yi bulmaktayız. Çapraz çarpı. yüz çarpı üç B bölü evet A eksi B cevabımızdır. Evet, bu sorumuzda da A sayısı B sayısının yüzde yirmi beşi, B sayısı da C sayısının yüzde kırkı kadardır. Buna göre A sayısı C sayısının yüzde kaçıdır? Şimdi değerli arkadaşlar, bu tarz sorular genellikle e, tersten gidilerek çözülür. Şu şekilde. Hani e, kolay ifade etmek için e, değerleri. B sayısı da C sayısının yüzde kırkı dediğimiz için B sayısını bulurken C sayısının yüzde kırkını almamız gerekir. Eğer ben başlarken C sayısına yüz x diye başlarsam B sayısı çok rahat bulunur. B sayısı C sayısının yüzde kırkı ise demek ki B kırk x'tir. A sayısı B sayısının yüzde yirmi beşi kadardır. Neyin? kırk x'in yüzde yirmi beşi. yüzde yirmi beş demek dörtte bir demektir. on x yapar. Evet. Şimdi bunlara bakarak sorunun kökünü okuyalım. Buna göre A sayısı on x, C sayısının yani yüz x'in yüzde kaçıdır? Yüzde onudur. Evet. Yüzde onudur diyebiliriz. Evet. Diğer bir sorumuz.
Bir sürüdeki koyunların yüzde altmışı beyaz, geri kalanlar siyah renklidir. Evet, şimdi koyun sayısına, koyun sayısına yüz x diyelim. yüzde altmışı beyazsa beyaz koyun sayısı altmış x, geriye kalanlar siyahsa siyahların sayısı da kırk x olur. Şimdi soruda erkek ve dişi olarak ayırdığı için arkadaşlar şu tabloyu kullanarak sorumuzu çözelim. Evet. Beyaz, siyah, erkek, dişi. Evet. Şimdi siyah koyunların yüzde altmışı, siyah koyunların yüzde altmışı, kırk x'in yüzde altmışı, yirmi dört x. Bu dişiymiş. Nasıl dişi? Siyah dişi. Siyah. Evet. O zaman yazalım. Şurası yirmi dört x. Şimdi benim e, siyah koyun sayım kırk x olduğu için yirmi dört x'i dişi ise geriye kalan, yani kırk x'ten geriye kalan on altı x siyah erkektir. Evet, şurası on altı x. Tüm koyunların yüzde altmışı erkektir. Tüm koyun yüz x'ti. yüz x'in yüzde kırkı erkekmiş. Yani kırk x'i. kırk x erkek genel olarak. Evet. Bakın on altı x siyah erkek olduğu için dolayısıyla yirmi dört x de beyaz erkek olur. E, beyaz koyun sayısı kaçtı? altmış x'ti. yirmi dört x'i beyaz erkekse geriye kalan otuz altı x'i beyaz dişidir. Bakalım soruda bana ne sorulmuş? Buna göre beyaz dişi koyunlar tüm koyunların yüzde kaç, kaçıdır? Buna göre beyaz dişi koyunlar tüm koyunların yani yüz x'in yüzde kaçıdır? Yüzde otuz altısıdır diyebiliriz. Evet. Şimdi dokuzuncu sorumuz. Bir karenin kenarları yüzde yirmi azaltılırsa alanı yüzde kaç azalır? Hemen bir kare tarif edelim arkadaşlar. Karenin alanı kenarla iki kenarının çarpımı. Dolayısıyla e, ben bu alan yüz x çıksın diye buna on x, buna on x dersem ilk karenin alanı yüz x kare olur. Şimdi bunun kenarlarında şöyle bir değişiklik yapacakmışız. Kenarları yüzde yirmi azaltacakmışız. on x'in yüzde yirmisi iki x yapar. Azaltalım dediğimiz için sekiz x'e düşer. Dolayısıyla bu kenarda. O zaman yeni alan, yeni karenin alanı altmış dört x kare olur. Bakın önceki alan yüz x kareydi. Sonra ne oldu? altmış dört x kareye düştü. Ne kadar azaldı? otuz altı x kare azaldı.
Soru bana ne soruyor? Yüzde kaç azalır? yüz x kare iken otuz altı x kare azalıyorsa yüzde otuz altı azalır diyebiliriz. Evet. Diğer bir sorumuz. Yıllık enflasyonun yüzde seksen olduğu bir ülkede memur maaşlarına altı ayda bir yüzde yirmi zam yapılmaktadır. Bir yıl sonunda memurun alım gücü yüzde kaç oranında azalır? Değerli arkadaşlar, öğrencilerimiz e, sınıf ortamında sorduğumuzda hani e, zorlandıkları soru tiplerinden bir tanesidir enflasyon soruları. Bunu şu şekilde açıklayalım. Yıllık enflasyonun yüzde seksen olduğu bir ülke demek. Mesela şöyle anlatalım. bir Ocak'ta, bir Ocak tarihinde bir malın fiyatı yüz x olsun. Eğer o ülkede enflasyon yüzde seksen ise o yılın son günü yani otuz bir Aralık'ta bu malın fiyatı yüz seksen x oluyor demektir. Yani yüz x'lik mal o yılın sonunda yüz seksen x oluyor demektir. Bunu o zaman şöyle çözebiliriz. bir Ocak'ta bir memur bu malı almaya karar versin. Onun da maaşı yüz x olsun. Maaşı. Bakın bu malın fiyatı. Bakın bu memur bu maldan maaşı dolayısıyla tam bir tane alabiliyor. Yıl sonunda bakın memurun maaşına altı ayda bir. Yani e, yılda iki kez yüzde yirmi zam yapılıyor. yüz x altı ayın sonunda maaşı memurun yüz yirmi x olur. yüz yirmi x'e bir yüzde yirmi daha zam yaparsak yüzde yirmi beşte bir demek. O da yirmi dört x demektir. yüz yirmi x'lik maaşına yirmi dört x daha zam gelirse yüz kırk dört x oluyor demektir. Bakın bu memur bir Ocak'ta bu maldan tam bir tane alırken otuz bir Aralık'ta artık alamıyor. Neden? Çünkü alım gücü düştü enflasyon karşısında. Ne kadar düştü? yüz seksen x, yüz kırk dört x. Ne kadar düştü? yüz seksen x'ten yüz kırk dört x'i çıkartırsak otuz altı x azaldı, düştü. Ne karşısında? Enflasyon. Yani yüz seksen x karşısında otuz altı x düştüyse yüzde ne kadar düşmüştür? Evet. Bakın yüz seksen x'ten otuz altı x'i çıkardığımızda azalır dediği için yüz kırk dört x'i bulduğumuza dikkat edin. Buradan yüz çarpı otuz altı x bölü yüz seksen x. X'ler gitti. Bir sıfır gitti. Şöyle iki kez sadeleşti. yüzde yirmi oranında bu memurun alım gücü azalır. Evet. Şimdi diğer bir sorumuz.
Bir matematik testinde sınıfın yüzde onu hiçbir soruyu çözememiş, yüzde otuz beşi hatalı çözmüş ve geri kalan yirmi iki öğrenci ise sorulara doğru cevap vermiştir. Buna göre sınıfta kaç öğrenci vardır? Sınıf mevcudunu arkadaşlar yüz x diyelim. yüzde onu hiç soru çözememiş. on x'i çözememiş. Dikkat edin. yüzde otuz beşi hatalı çözmüş. Dikkat ederseniz geriye kalanın demiyor. Bütün üzerinden konuşur. Dolayısıyla otuz beş x'i hatalı çözmüş. Hatalı çözmüş. Tamam. Geriye kalan yirmi iki öğrenci. on x çözememiş. otuz beş x hatalı çözmüş. Toplamda kırk beş x bulunmuş olur. yüz x'ten çıkarırsak kırk beş x'i elli beş x yapar. elli beş x ise soruya göre yirmi ikiye eşitmiş. Buradan x eşittir yirmi iki bölü elli beş. on bir ile sadeleştirirsem iki bölü beştir. Evet. Sınıfta kaç öğrenci vardır? Sınıfta yüz x öğrenci olduğuna göre yüz çarpı iki bölü beş cevap kırk kişi vardır. Evet. Diğer bir sorumuz. yüzde yirmi beşi erkek öğrenci olan bir okula yirmi dört erkek öğrenci daha katıldığında okuldaki erkek öğrenci sayısı okuldaki öğrenci sayısının yüzde otuzu olmuştur. Yine okul mevcuduna yüz x diyelim değerli arkadaşlar. yüzde yirmi beşi erkek öğrenci olduğuna göre erkek yirmi beş x'tir. Kız yetmiş beş x'tir dolayısıyla. Olan okula yirmi dört erkek öğrenci daha katılırsa yirmi beş x erkek öğrencilere yirmi dört kişi daha katılırsa dikkat edin. Erkek öğrenci sayısı yani bu okuldaki öğrenci sayısının okulda ilk başta yüz x öğrenci vardı. Sonra yirmi dört erkek öğrenci geldi. Okulun mevcudu şimdi son durumda bu. Okul mevcudunun yüzde otuzu olmaktaymış. Evet, şöyle sade üçü buraya, onu da içler dışlar dolayısıyla buraya dağıtalım. iki yüz elli x artı iki yüz kırk eşittir üç yüz x artı yetmiş iki. Evet, iki yüz elli x'i bu tarafa alırsak burada elli x oluşur, eşittir. iki yüz kırktan yetmiş ikiyi çıkarın. Buradan sekiz, on üç, altı, yüz altmış sekiz eşittir elli x olur. Dolayısıyla değerli arkadaşlar yüz altmış sekiz bölü elli x'in değeridir. Şimdi bana ne sorulmuş? Okuldaki kız öğrenci sayısı yetmiş beş x'ti ve değişme yoktu. yetmiş beş çarpı yüz altmış sekiz bölü elli.
Evet. Buradan yirmi beşe bölersem bunu iki, yirmi beşe bölersem burayı üç. yüz altmış sekizi ikiye bölersem değerli arkadaşlar seksen dört olur. seksen dört çarpı üç de iki yüz elli iki yapar. iki yüz elli iki tane kız öğrenci varmış okulda. Evet, diğer bir sorumuz. Bir öğrenci harçlığının önce yüzde otuzunu, sonra kalanın yüzde yirmisini harcıyor. Öğrenci dokuz virgül üç lira daha harcayınca geriye tüm parasının dörtte biri kalıyor. Buna göre öğrencinin harçlığı kaç liradır? Harçlık yüz x olsun yine. yüzde otuzunu harcamış. otuz x'ini harcadı. Sonra kalanının, dikkat edin, kalanının dediği için yüz x'ten otuz x'i çıkarırız. yetmiş x'in yüzde yirmisini yani beşte birini daha harcamış. on dört x yapar. on dört x'ini daha harcadı. Bu öğrenci toplamda artık kırk dört x parasını harcamış oldu. Şimdi dikkat edin. Bunun üstüne eğer dokuz virgül üç lira daha harcarsa geriye tüm parasının dörtte biri kalıyor. Tüm parası yüz x'tir. Dörtte biri yirmi beş x'i kalıyormuş. Dolayısıyla bu öğrenci demek ki yetmiş beş x'ini harcamış. kırk dört x'ini harcadı. Üstüne dokuz virgül üç lira daha harcayınca demek ki harcadığı para yetmiş beş x'e eşit olur. dokuz virgül üç eşittir. yetmiş beş x'ten kırk dört x çıkarsa otuz bir x yapar. Buradan dokuz virgül üç bölü otuz bir x'in değeridir. Yani ondalıklı olarak bölersek bunu doksan üç bölü üç yüz on, sadeleştirme yapılır üç, x'in üç bölü on olduğu görülür. Evet, öğrencinin harçlığı sorulmuştu. Şurada x gördüğümüz yere üç bölü on yazarsak harçlık otuz lira çıkacaktır değerli arkadaşlar. yüzde üç bölü onu çarptığımızda demek ki bu öğrencinin harçlığı otuz liraymış. Evet, şimdi diğer bir sorumuz.
kırk kişilik bir sınıfın matematikten başarı oranı yüzde yirmi, on kişilik diğer sınıfın matematikten başarı oranı yüzde kırktır. Buna göre bu sınıfların ikisinin birlikte başarı oranı yüzde kaç olur? Evet arkadaşlar, kırk kişilik bir sınıfın matematikten başarı oranı yüzde yirmi ise kırkın yüzde yirmisini bulduğumuzda o sınıftaki başarı oranını bulmuş oluruz. Ki bu sekiz kişidir. Evet. Birinci sınıfta sekiz kişi başarılıdır.
on kişilik diğer sınıfın matematikten başarı oranı yüzde kırk ise on çarpı kırk bölü yüzden. Öbür sınıfta da dört kişi başarılıdır. Toplam başarılı öğrenci sayısı, toplam başarılı öğrenci sayısı sekiz artı dörtten on iki kişidir. Toplam mevcut, iki sınıfı birbirine karıştırdığımızda toplam mevcut kırk kişilik bir sınıf, on kişilik bir sınıf, elli kişidir. Dolayısıyla elli kişide on iki kişi başarılıysa yüzde kaç kişi başarılıdır dediğimizde toplam başarı oranını bulmuş oluruz. Buradan da yüz çarpı on iki bölü elliden evet, yüzde yirmi dörttür diyebiliriz. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Şimdi bu derste anlattığım soru tipleriyle ilgili ödev sorularınızı gönderiyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.